Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, mini kukla kuka, uyan kukla kuka. Gidilecek çok yer var, yapılacak çok iş var. Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, mini kukla kuka, uyan kukla kuka. Gidilecek çok yer var, yapılacak çok iş var. Kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, kukla kukla kuka, mini kukla kuka, mini kukla kuka.
Kuka ve müzik aletleri.
Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz Kukla Tiyatromuza.
La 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 la.
Oo, Kuka'nın keyfi yerinde şarkı söylüyor.
La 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 la
Bu hediyeyi görünce keyfi iyicene yerine gelecek.
La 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 la.
Kuka, merhaba demeyecek misin çocuklara?
La, la, Hmm. Merhaba arkadaşlar.
Kuka, şarkı söylemekten vaz mı geçtin?
Evet.
Niye? Gayet güzel söylüyordun.
Çünkü müzik aletleri olmadan şarkı söylemek çok da zevkli olmuyor.
Hmm. Dur bakalım senin için ne yapabilirim? Ama önce sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Bayılırım sürprizlere. Ah, bir hediye. Benim için mi?
Evet. Bakalım beğenecek misin?
Ha? Ha? Çok güzel. Çok teşekkür ederim. <laughs> Davul çalan bir kaplumbağa. <laughs>
Belki sana şarkı söylerken eşlik edebilir.
Bu harika. Hmm. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hmm. Ama sanki hala bir eksiklik var.
Ya ne gibi?
Hmm. Tek bir davulla sanki müzik istediğim gibi olmadı.
Ha. Ne yapalım biliyor musun?
Hı?
Sana oyuncaklardan bir orkestra kuralım.
Orkestra mı?
Evet.
Orkestra ne demek?
Birden fazla müzik aletinin bulunduğu gruplara orkestra denir.
Ha, tamam anladım. Yani bana şarkı söylerken eşlik edecek müzik aletlerinden oluşan bir orkestra kuracağız. <laughs>
Evet.
Değişik değişik müzik aletleri olacak yani.
Olacak tabii.
Hem de oyuncaklardan.
Evet Kukacığım.
Harika. Peki hangi müzik aletleri olacak?
Piyanoya ne dersin?
<laughs> Piyanoya bayılırım.
Piyanolar vurmalı çalgılardandır.
Evet, tuşları var.
Çok güzel bir ikili oldular.
<laughs> Evet.
Unutmadan davul da vurmalı bir müzik aletidir.
Hmm, piyano gibi. <laughs> Başka? Başka müzik aletleri de olacak mı orkestramda?
Olacak tabii. Yaylı bir müzik aleti görmek ister misin?
<laughs> Olur.
Hı? Keman yaylı bir müzik aletidir.
Keman çalan bir maymun. <laughs> Dünyadaki en eğlenceli orkestra olacak benim orkestram.
O zaman devam edelim.
Hı? Flüt çalan bir kurbağa.
Flüt üflemeli bir müzik aletidir.
Anladım. Flüt üflemeli bir müzik aleti. <laughs> Kurbağanın yanakları nasıl da şişiyor. Hmm. Sanki balon şişiriyor gibi. <laughs> Tebrikler. Artık şarkımı orkestramla birlikte söyleyebilirim.
Acele etme Kuka, orkestramıza bir de telli müzik aleti ekleyelim.
Hmm, telli bir müzik aleti mi?
Evet. Hmm. Ne olabilir?
Hmm, bilmem. Ne olabilir? Hı?
Bence bu orkestranın tek eksiği bir gitar.
<laughs> Gitar harika. <laughs>
Gitar telli bir müzik aletidir.
Gitarın telleri vardır. Doğru.
Evet Kuka, orkestran hazır. Artık şarkını söyleyebilirsin.
La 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 la.
Kuka bugün telli, vurmalı, üflemeli ve yaylı müzik aletlerini öğrendi. Umarım Kuka'nın orkestrasını siz de sevmişsinizdir. Konser başladı.
La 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 la. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.